Bu. Türkiye ölümlü kazalarda da ilk onda. Peki ama bu bilançoya yenilerinin eklenmemesi için sürücüler nelere dikkat etmeli? İleri sürücülük teknikleri uzmanı Onur Akçay'a soracağız. Onur Bey hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Ee, sizden ileri sürüş tekniklerini, yolda daha büyük felaketlerin yaşanmaması için sürücülerin nelere dikkat etmesini biraz sonra bu tüyoları alacağız.
Siste özellikle sürücülerimizin en çok yaptığı hata görüş mesafesinde öndeki aracı takip etmektir. Bunun altını çok net olarak çizelim. Siste, özellikle yoğun siste öndeki araç görüş mesafesinde takip edilmez. Sebebi şudur: öndeki aracı takip edersek onun düştüğü hatanın cezası ikimize de kesilecektir. Onun için sürücülerimizin yapması gereken şu: yolda kalmaya çaba sarf edecekler. Çok yoğun siste zaten araç kullanılmasını güvenli sürüş teknikleri açısından önermiyoruz ama hafif bir sis var ve gitmek zorundalar.
Çok yoğun sis dediğimiz nedir mesela? Şimdi onun akademik açıklamaları vardır ama şimdi yola çıktık diyelim.
Tabii. Evet.
Bizim bir metre, iki metre önümüzdeki arabayı görmediğimiz zaman herhalde o yoğun sise giriyor değil mi?
Artık on metre, görüş mesafesi on metre ve altı çok yoğun sistir. on ile yirmi metre e, yine yoğun sistir, yirmi metrenin üzerinde yavaş yavaş hani dereceler yükselmeye başlar. Ama
Yani on metre önümüzdeki aracı göremiyorsak, hatta yirmi,
hatta yirmi diyelim. Yani yirmi metre önümüzdeki aracı görmüyorsak ısrar etmeyelim.
hiçbir şekilde yola çıkmayalım.
Yani evet, ısrar etmeyelim.
Sisin dinmesini bekleyelim.
Mutlaka. Yani bir on beş yirmi dakika, yarım saat bir yerde çay kahve molası vermemiz bizi bu tehlikeden kurtaracaktır. Ama diğer e, hesaplara girdiğimiz zaman siste yolda kalmaya çalışması lazım sürücünün. Yoldaki şeritlerden, çizgilerden, e, parlayan kedi gözlerinden, levhalardan yolda kalmaya çalışsın sürücülerimiz ama mümkün olduğunca düşük hızlarda e, seyretsinler. Ama öndeki aracı takip ederse, öndeki aracın farlarına takılır giderse, öndeki aracın herhangi bir kazaya sebep olmasından kendisi de e, mutlaka payına düşeni alacaktır. Bu e, zincirleme trafik kazalarının en büyük nedenidir siste. Özellikle Bolu'da, Düzce, Gerede gibi bölgelerimizde her bayram, her yıl sıkça buna denk geliriz. Yağmurda özellikle ilk yere düştüğü damlaların ilk on on beş dakikalık bölümü kazaların yüzde doksanı gibi büyük bir oranını oluşturur.
Yol en kaygan herhalde değil mi o saat dakikalarda?
Evet. Lastik e, yerdeki e, tozun, kiri tahliye edemez ilk on dakika. Çünkü tam ıslanmadığı için, o sıvıyı alamadığı için lastik tahliye edemeyecektir. Tıpkı bir buz gibi olur yer. Frene bastıkları zaman aracın kontrolü kaybolur. En iyi ihtimalle fren mesafeleri uzayacaktır. Onun için ilk yağmurlara dikkat etsinler ama yağmur yağdıktan sonra da belli bir hızla girdiği zaman bizim en çok sorun çektiğimiz şeylerden biri su birikintileri ve aracın kendini kontrolünü kaybetmesidir. Biz buna aquaplaning diyoruz. Lastiğin belli bir bölümünün veya tamamının zeminle ilişkisinin kesilmesi nedeniyle olur bu.
Burada sürücülerimizin yapması gereken şu: hızlarını mutlaka düşürecekler. Hız ne kadar yükselirse lastiğin e, zeminle temasını o kadar arttırırlar. Bu en önemli faktör. Ama büyük bir su birikintilerine denk geldikleri zaman da yapacakları tek şey şu: frene veya gaza basmamaları gerekiyor. Yani herhangi bir su birikintisine, özellikle şehirler arası yollarımızda, evet, sabit hızla girecekler.
Sabit hızla gidecekler.
Araçları düz vitesse debriyaja basabilirler ama direksiyonu sağlam ve sabit bir şekilde tutup geçmek zorundalar. Burada da şu ön plana çıkıyor. Takip mesafesinin iyi olması lazım frene basmaması için. Yani o suyun içinden rahatlıkla sadece direksiyonu tutarak geçebilmesi için öndeki araca çok yakın olmaması gerekiyor. Hepsi birbirini e, mutlaka tetikleyen faktörler ama takip mesafesine özellikle dikkat etsinler. Yani sileceklerin çok iyi çalışması lazım, havalandırma sistemimizin çok iyi çalışması lazım. Özellikle e, sabahları çıkan sürücülerimizin haricinde yolda da havalandırma sistemini, klimayı çok fazla kullanan sürücülerimiz mutlaka yarım saatte, en fazla kırk dakikada bir camlarını açıp aracın içinin havasını tazelesinler. Oksijen miktarını arttırsınlar ki konsantreleri mutlaka biraz daha artacaktır. Yola çıkmadan önce meteoroloji e, haritasını mutlaka incelesinler. Yol yapım çalışmaları nerelerde var, alternatif yollar nerelerde var, onlara dikkat etsinler. Çünkü o çok önemli bizim için. Yola çıkmadan önce mola yerlerini mutlaka belirlesinler. Yapılan tüm araştırmalarda bunu defalarca söylüyoruz. iki saattir maksimum bir sürücünün güvenli bir şekilde araç kullanma süresi. iki saat kilometre olarak da yüz elli kilometreye tekabül eder. yüz elli kilometreden sonra sürücünün ister istemez e, bütün e, dikkati, e, refleksleri dağılır.
Dağılır. Alt üst olur.
Evet, dağılmıyor diyen sürücü sadece öyle zanneder. Gittikçe de düşecektir aşağı. Onun için iki saatte bir mutlaka on beş dakika mola versinler. Bu kendilerinden çok şey kaybettirmez. Eğer iki saatte bir sürücü, mola yerinde sürücüyü de değiştirirlerse çok iyi olur. İster istemez dikkatleri mutlaka düşecektir. Ve cep telefonu özellikle uyarıyoruz. Araç içinde bayram ziyaretlerinde veya tatillerde genelde tek kişi olmuyoruz. Lütfen sürücülerimiz cep telefonuyla konuşmasın, yanındakiler konuşsun. Şu yanılgıya da düşmeyelim. E, artık kulaklıklar var, işte Bluetooth sistemleri var, bunları da önermiyorum. Hatalı sollama en çok, en sık karşılaştığımız kaza sebeplerinden biri. Özellikle Kurban Bayramı'nda işte çok fazla et, hamur, işte tatlılar, ağır yiyeceklerin de etkisiyle sürücülerimizin dikkati dağılır. Ve dönüş yollarında daha sabırsız olduklarını da hesaba katarsak gaz pedalına daha fütursuzca yüklenebiliyorlar. Yani bir şey olmaz mantığıyla tırnak içinde bana necilik yaparak ne yazık ki hatalı sollamalara çıkabiliyorlar. Kazalara baktığımız zaman hatalı sollamanın oranı çok büyük. Araç içinden fırlayan sürücülerimizin ne yazık ki oranı da çok büyük. Bu da bize emniyet kemerinin hala takılmadığını, hala o bilincin yeterince gelişmediğini gösteriyor. E, hala emniyet kemerimizi arkadan takan sürücülerimiz var. Hala emniyet kemerinin susması için e, o ufak ucundaki, evet.
Özel aparatlar alanlar var.
E, dükkanların camında ben zannetmiyorum ki yani hiçbir dünya ülkesinde dükkanların camında emniyet kemeri susturucu geldi diye e, kimse bir şey asamaz diye düşünüyorum. Yani bu da önemli bir nokta. E şimdi bunlar kazaların sebepleri çok fazla ama E, dönüyor dolaşıyor. Bütün dünyada yapılan araştırmalarda sürücü faktörü önemli. Yani yüzde doksan sekiz doksan dokuz oranında sürücü, yüzde bir ile iki arasında değişen araç ve yol faktörü ortaya çıkıyor.
Bir de levhaları ve yoldaki işaretleri bilmiyoruz galiba.
Çok doğru.
Yani sollama yapılmaz diye e, asfaltta zaten işaretler var, levhalar var. Bunları bir anda göremiyoruz herhalde ve kazalar da herhalde ölümler de bundan kaynaklanıyor.
E, çok doğru bir örnekle açıklayayım. E, Direksiyon Akademisi'nde on bin kişi üzerinde yapılan e, bir araştırma sonucunda yüzde seksen altı sürücü yol ver tabelasını bilmiyor.
Şimdi yeniden bir sınav açılsa herhalde yüzde seksen altının ehliyeti geri alınacak. Böyle bir sonuç çıkıyor herhalde.
Ya, yani burada yani geçiş üstünlüğü kuralı nedir bilen yok. Takip mesafesi nedir? Bu oranların hepsi yüzde yetmiş ile seksen arasında değişiyor. ellilerde bile değil. Yani çok büyük ve farklı sosyal statülerde, farklı meslek gruplarında farklı yaşlarla yapılan e, bu eğitime katılan insanlar. Çok büyük oranlar. Yani yüzde seksen altının geçiş üstünlüğünü, yol ver tabelasını bilememesi hiçbir şeyle açıklanamaz. Yani bunu açıklamak için sorunun kökenine, aldıkları eğitime, aldıkları ehliyete bakar. Bugün kaza yapan sürücülerin hepsi ehliyetli. Yani devletin verdiği olur raporuyla, belgesiyle iş yapıyorlar. Yani bugün doktor da aynı, eczacı da aynı. Demek ki bu işte bir şeyi yanlış yapıyoruz. Yani kimsenin görmezlikten gelmemesi lazım. Hepimiz biliyoruz bir şeyleri yanlış yapıldığını, tam doğru olarak ilerleyemediğimizi. Bunun doğru ilerlenmesi için kökene, tabana inip oradan başlasak daha iyi olur. Ne yazık ki e, yollarda yüksek süratle seyreden e, sürücülerimizin önüne bile e, hayvanlar fırlayabiliyor. Burada da sürücünün daha soğukkanlı, e, panik yapmadan hareket etmesi gerekiyor. Çünkü e, hayvana çarpmayayım diye çok e, sert ve ani hareketler yaparak şarampolden yuvarlanan, aracına takla attıran.
Onur Bey, çok teşekkür ediyoruz verdiğiniz bilgiler için.
Ben teşekkür ederim.
Umuyoruz bu bültenimizde sizin verdiğiniz bu e, ipuçlarını, ki herkesin çok da iyi bildiği ipuçları aslında, yarın veya bu akşam yola çıkan vatandaşlarımız uygularlar.
Evet. İnşallah, evet.
Dedikleriniz çok önemli.